Selamünaleyküm arkadaşlar. Tek tip marka araç yapıp video çeken kardeşlerimiz var. Ahkam kesiyorlar işte, şu marka takıyorum, bu marka takıyorum. Karışık araba grubu tamir eden insanlar çoğu zaman orijinal parçayı bulamıyor. Neden mi? Onlar sadece binek araba tamir ediyorlar. Ama biz her türlü aracı tamir ettiğimiz için her türlü aracın parçasını orijinal olarak bulamıyoruz. Çin'den gelen parçalarla idare ediyoruz arkadaşlar. Şimdi Kia ufak bir araba. Neydi lan bu araba? Arka He? Kia Picanto'nun silindir kapak contası yanmış. Onu değiştiriyoruz. Renault Trafic. Arkadaşlar motorunu yaptık. Taktık yerine toplayacağız inşallah. Şimdi
Res versene şimdi.
Fiat Doblo aracımız şanzıman kitlemişti değil mi Hasan? Şanzımanlı yapıyoruz. Ford Courier arkadaşlar. Ford Courier'in debriyaj balatası bitmiş. Ama volanı da yandığı için volanını tornaya gönderdik. Onu bekliyoruz. Kia kamyonet. Arkalardan frenden kalmış. Aslında balataları iyi. Ondan sonra fren merkezi de iyi. Sistemsel olarak hepsini değiştirmezsen araba muayeneden geçmiyor. O kadar ayarını mayarını her şeyini yaptıysak da araba bir türlü buradan fren testinden geçmedi. Geçmeyince de mecburen komple işlem yapıyoruz. Arka kampanaların tornası yapılıyor. Şimdi esas Renault Master arkadaşlar. At taşıyor. Yarış atı taşıyor. Adam yakın zamanda disklerini, balataların kalınlığını göstereceğim. Balatalarını, merkezlerini, her şeyini değiştirmişse de arkadaşlar araba muayeneden kalmış. Muayeneden kalmış, mecburen ee, bütün işlemleri tekrardan yapıyoruz. El fren telinden, el freninden muayeneden kalmış. Arka merkez freni iyi basmıyor. Merkez, balata ve disk arkadaşlar. Şurada sadece balatamız e, yumuşak balata. Bu, bu balata muayeneden araçları geçiriyor. Ama haricinde diskiydi, merkeziydi, ondan sonra el fren teliydi. Yani kalitesizlik diz boyu. Şu parçaları değiştirmediğim müddetçe adam diyor ki her sene ben bunları değiştiriyorum. Muayeneden öyle geçiyorum diyor arkadaşlar. El fren teli, arka disk, arka merkez, arka balata. Buranın diskini de söktük.
Paslanmış V D kırk sıktım. Halatın yenisini taktık. Halatı çıkaracağız. Merkezi çıkaracağız arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Balatanın kalınlığını anlayacaksınız. Balata daha sıfır ayarında kalın. Buraların da temizliğini yapıp oradaki gibi, e, hazırlayacağız ve takacağız arkadaşlar. Şöyle bir şey söyleyeyim size arkadaşlar. Diski mesela diyelim ki, e, Renault Master'ların, e, Bosch, Valeo, ondan sonra, e, T R V gibi markalar, e, ya üretmiyor ya üretiyor, parçacıların eline gelmiyor. Merkezi normalde bunların merkezinin orijinali T R V ya da Bosch'tur ya da Lucas markadır. Bunlar Alman malıdır arkadaşlar. E, maalesef bu araçlara T R V, Lucas, Bosch gibi markalar ya merkez üretiyor, bizim ülkemizdeki parçacılara gelmiyor ya da arkadaşlar üretimi yapmıyor. Artık biz de Çin malı parçalarla idare ediyoruz. Şimdi bu arabanın sahibine yazık arkadaşlar. Neden mi? iki iki dört merkez, iki bin beş yüz lira, üç bin lira takım disk, balata, el fren telleri hepsini yaptık. on iki ay sonra muayeneye girerken bunların hepsini değiştirmezsem yine kalıyorum diyor. Neden mi? Çin malı merkez çabuk yoruluyor ve, ee, fren testinden geçmiyor. Belki arabayı durduracak kadar gücü var ama muayeneden, fenli muayeneden geçecek şekilde, ee, güç kaybına uğruyor. Yani nasıl kaliteli bir Arap atı iki bin dört yüz metre koşuyor da sonuna kadar aslanlar gibi gidiyor. Yanındaki, e, atlar, e, kalitesi düşük olanlar zayıf gidiyor. Onun gibi düşünün arkadaşlar. seksenli yıllarda benim ustam derdi ki, yan sanayi parça takarsan ustalığın ayaklar altına düşer. Hep orijinal parça takın size nasihatım derdi. O zamanlar orijinal parça zebildi. Ama şu anda orijinal parça varsa da parçacıların rafında yok ya da yoksa da Çin malına mahkum bir tamirci olarak o ustamızın sözleri sadece kulağımızda aşina olarak kaldı arkadaşlar. Yani bu mesleği severek yapıyorsak da bizi bu meslekten soğutan bu e, yedek parçaların kalitesizliği maalesef e, belki uzun yıllar bu mesleği yapardım ama yavaş yavaş bu meslekten <laughs> soğudum arkadaşlar. Yemin ediyorum var ya, yani aracın sahibine Çin malı malzeme takıyorum diye öyle bir üzülüyorum ki. Çünkü <laughs> orijinal parça bulamıyoruz ki. Bulamayınca takıyorsun yani. Adama da söylüyorsun yani. Diyorsun ki bak bunun kalitesi yok, ne yapayım? Varsa al gel diyorsun. Adam bulamıyor, mecbur takıyorsun yani.
Ondan sonra işte vay efendim ustam şunu taktım, vay efendim bunu taktım videolarda görüyoruz diye ahkam kesen klavye delikanlılarına buradan selam gönderiyorum. Ee, soğuduk soğuduk. Meslekten iyice soğuduk arkadaşlar.